This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Yeni bir Clash of Clans videoma daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, harika ötesi mükemmel bir içerikle karşınızdayım. E, zaten çoğu kişinin bildiği dünyaca ünlü Köy Binası yedilerin kupa kasma klanındayım şu an, evet. Bir alkışla. Gerçekten yani mükemmel ya, hemen şöyle göstereyim. Yani sadece Köy Binası yedi var bu klanda, sadece. Şu e, elli kişiden sadece bir tane ben Köy Binası on ikiyim. Geri kalan full Köy Binası yedi. Sağ olsunlar beni kırmadılar. E, klanlarını aldılar. Gerçekten mükemmel. Yani bütün Köy Binası yedilerin hepsi e, kupa kasan tayfa burası. Yani cidden çok iyi ortam. Köy Binası altı da var. Yine Titan üç. Hemen şöyle göstereyim. Yani cidden mükemmel ortam şurası. Evet. Yine harbiden mükemmel. Yani bugün zaten bugün konseptimiz bu zaten. Ee, işte savaşlar olsun, günlükler olsun, e, dünya sıralamasında pardon, e, Antarktikalarda, Antarktika bölgesinde, evet. Antarktika'da kaçıncı olduklarına bakacağız. Harbiden mükemmel. Şöyle savaş gününe başlayalım. Evet, dört yüz bir tane, toplam yedi yüz kırk beş tane savaş yapmışlar. dört yüz bir tanesi galibiyet, yüz otuz iki tanesi mağlubiyet, iki yüz on ikide berabere var. Evet, hemen şöyle göstereyim. Gayet mükemmel bir klan. Ee, bu arada lig girmiyorlar, bunu da söyleyeyim. Gümüş bir lig çünkü. Hani full köy binası yedi olduğu için, çünkü lig yükselmek cidden çok zor. Ee, ama harbi mükemmel bir klan yani. Yani chatte böyle ara sıra yazış- <laughs> yazışıyoruz böyle. Harbi çok iyi. İngilizcem biraz tam olsun. Ee, şöyle bir Antarktika'da bakalım kaçıncıymışlar. Hemen şöyle en iyi klanlar. Ee, dünyada tabii giremediler yani doğal olarak. Ee, hemen şöyle Antarktika'da bakalım. Evet, bu arada Savage, e, Savage sekiz nokta dokuz klanında Antarktika'da onuncu. Zaten bu klanı tanıyorsunuz diye tahmin ediyorum. E, bütün köy binası dokuzların e, burada olduğu bir klan. Yani yine burası, hani burası da köy binası dokuzların kupa kastı bir yer gibi. Nasıl burası köy binası yedilerin ise orada köy binası sekiz ve dokuzların. Onlar onuncu. Hemen biz arkalarından geliyoruz. Evet, ellinci olarak mükemmel. Ve on üç sırada düşmüşüz. Yani hani köy binası yedilerin sadece olduğu bir klanla e, Antarktika'da, yani tabii hani Antarktika'da çok kupa kasan yok. Fakat hani köy binası yedilerle de buraya kadar gelmek cidden harika. Harbi emeklerine, kollarına sağlık. Yani mükemmel. E, zaten bu YouTube kanalları da var biliyorsunuzdur. Yani hiç görmeyenler de olabilir tabii bu klanı. Yani dediğim gibi kısa bir özet geçmek gerekirse köy binası yedilerin e, toplandığı bir klan. Yani çok iyi ya. Bütün yani şu ortam bile mükemmel. Şu kişilerle yazışmak bile cidden harika.
E, ara sıra köy binası altı alıyorlar. Mesela e, şu evet köy binası altı. Titan üç liginde. Biraz önce bir saldırısını attı bu arada. Hemen onu isterseniz bakalım bir dakika. E, bir dakika bir dakika. Bu muydu? Evet bu. E, köy binası altı Titan üç liginden bir arkadaşım İngiliz tabi. Şu an olduğum klandan zaten. E, savunan yine köy binası yedi Titan iki liginden açmış. Yani ordusunu görüyorsunuz. Köy binası altı. E, okçu barbar saldırısı yapıyor. Gerçekten inanılmaz. Barbarlar yine e, binicileri tanklamasını hemen önden gönderiyor. Barbarlar, okçular mük bir şekilde hemen içeri temizliyorlar. Ama gerçekten çok iyi. Hani şuraya gelin bir kere girin. Gerçekten çok iyi. Şu ortamda bulunmak, şu, şu kişilerle konuşmak. Bu arada şunun da sözünü vereyim yine. Köy binası dokuz, e, köy binası dokuzların kupa kasma klanına gireceğim. Onun da sözünü vereyim. Gerçekten mükemmel. Evet. Bakalım kaç kupa vermiş. Görmedim bu arada tam. Artı kırk yedi. Yine kale binici. Abi ge-, gerçekten çok iyi. Hemen şöyle klan avantalarına bakalım. E, altı bin yedi yüz doksan dört T P'deler şu an. E, daha on sekiz bin beş yüz var. Yani zaten, e, leveli biraz geç atlıyorlar. Çünkü hani full köy binası yedi ile saldırı yaptıkları için. Hani kazandıkları zaman bile yüz seksen T P falan veriyor. kırka kırk yapıyorlar bu arada. E, bu yüzden yani zaten bunları geçeli çok olmuş. Evet, iki levelken bile duruyor, vay be. Yani savaş günü böyleydi. Hani bir çekmek istedim bu arada gerçekten. E, zaten klan sahibi de, e, Zaizoe. Onun da hesabı buradaydı, evet. Köy binası yedi beş bin iki yüz altmış beşe kadar ulaşmış bir, e, abim. Evet, benden büyüktü. İngiliz bir abim. Evet, bana da yazdılar bu arada. Ge-, gerçekten mükemmel. E, hani bir ka-, çekmek istedim bunun videosunu. E, izler misiniz bilmiyorum fakat hani gerçekten çok güzel bir içerik. Bence. Hem giremeyenler için işte bir, e, şey olmuş olurum. Harbiden yani çünkü buraya hani sayı kişi, e, sayılı, e, kişiler alıyorlar. Hani sadece köy binası yediler alıyorlar ve ben tek köy binası on ikiyim. Yani gerçekten mükemmel ya. Cidden şu, yani şura bile köy binası yedi ellinci olmak bile harbiden her baba yiğidin harcı değil. Çok iyi. Harbiden çok iyi. Hemen şöyle hatta bir iki tane daha bakalım. Ee, şöyle saldırılarına ya da işte savunmalarına. Hemen şuna bakalım. Evet, köy binası yedi. Ee, rakip köy binası on Titan bir liginden açmış. Gerçekten e, güzel bir kupa vereceğini düşünüyorum.
E, dediğim gibi büyülere köy binası yediler büyülerine bazıları altı tane yıldırım alıyor, bazıları üç tane öfke alıyor. Yani o biraz da sizin kararınıza bağlı tabi. İsteğe göre değişiyor. Gerçekten şu ortam bile mükemmel. Evet, belediye binası yıkılmak üzere. iki yıldız da geldi. Kaç kupa veriyor? otuz altı kupa. elli dört kupa açmış. Gerçekten arkadaşlar, e, bir çekmek istemiştim. E, beğeneceğinizi düşündüm. Gerçekten, e, yani zaten ç-, birçok kişinin hayali buraya katılmak. Gerçekten öyle. E, zaten YouTube kanalları da var. Zaizoes Clashing diye. E, İsterseniz bir göz atabilirsiniz. Köy binası yedilerin saldırılarını o da, e, izletiyor. E, zaten yani buraya hani klanlardan aldıkları almışken hazır onların da reklamını yapalım, ayıp olmasın. Tabii ben anlamıyorlardır. Onlar biraz İngiliz. Abi gerçekten çok iyi. Yani köy binası yedi Titan League. Harbiden mükemmel ya. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar olsun. Ee, yarın büyük ihtimal ya da öbür gün köy incelemeleri atarım. Ee, şu harbiden şu videonun uğruna güzel bir like yapıştırırsanız çok sevinirim. Ee, bir dahaki videoya kadar hoşça kalın. Görüşürüz.